Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu çiftinin muhteşem görüntülerinden, muhteşem karelerinden yepyeni bir videonu, yepyeni bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Güzeller güzel oyuncumuz ve yakışıklı oyuncumuzun bu muhteşem görüntülerini sizler de beğenip kanalımı izlemeye devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En muhteşem görüntüler, en özel kareler, en güzel paylaşımlarla görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın arkadaşlar.